Mis gibi yemeklerimiz de hazır olmuş. Bakalım bu da pişmiş. Kapatalım.
Bana
Abur cubur mu? Ama anneciğim yemeklerimiz hazır.
Ama anne, ben çikolata istiyorum.
Hem de poğaça.
Evet.
Ama anneciğim gel bir. Mis gibi sarma yaptım, dolma yaptım. Koyayım mı sana biraz tabağa?
Anne. Koy.
Koyuyorum. Aferin sana.
Koy.
Kızım sağlıklı besleneceğiz değil mi anneciğim?
Evet.
Yemeklerimiz dururken abur cubur almayacağız. Değil mi anneciğim? Şöyle tabağımızı.
Evet, ben çikolata istiyorum.
Çikolata. Olmaz anneciğim. Bak şimdi yemeğimiz hazır zaten. Ben sana birazcık koyayım.
Anne çikolata istiyorum.
Soğuyunca.
Anne çikolata istiyorum. Anne çikolata istiyorum.
Anneciğim ama bak çok güzel sarma yaptım sana.
Çikolata istiyorum. Anne çikolata istiyorum.
Bakalım şundan da koyalım. Bir tane daha koyalım.
Anne çikolata istiyorum. Anne çikolata istiyorum.
Anneciğim bak biraz sarma koydum sana. Yanına da ayran vereyim olur mu?
Anne. Anne ben çikolata istiyorum.
Ama anneciğim sağlıklı beslenmemiz lazım. Yemek hazır dururken sen neden abur cubur istiyorsun?
Ama ben çikolata istiyorum.
Anneciğim lütfen gel bir. Gel hadi kızım. Masaya koyuyorum. Gel kızım.
Bu ne be?
Peki içecek ne istiyorsun? Ayran getireyim mi yanında?
Çikolata gibi, arban gibi, yemek gibi.
Tamam yemek getiriyorum. Anlaştık. Ver elini bakayım. Anlaşalım. Anlaştık. Sağlıklı besleniyoruz artık değil mi?
Anne çikolata anne. Evet anne. Ama sağlıklı besleneceğim.
Evet aşkım sağlıklı besleneceksin. Hadi bakalım masaya. Koş koş koş.
Anne bana çikolata verir misin?
Koş masaya koş. Getiriyorum ben de.
Anne.
Götürelim bakalım. Tatam geldi.
Anne çok güzelmiş. Çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Rica ederim anneciğim, afiyet olsun.
İçinde ne var?
Bunun içinde pirinç var. Hadi ben getiriyorum anneciğim.
Pirinç.
Ayran da getireyim, afiyet olsun kızım.
Afiyet olsun anne.
Efendim anneciğim.
Yemeğimi bitirdim.
Afiyet olsun anneciğim. Aferin sana. Şimdi ben sana çikolatanı getirebilirim. Şöyle yapalım. Bakayım, çekmeceden bir tane küçük alalım. Tamam.
Anneciğim. Şimdi bunları yiyebilirsin.
Baba bakalım.
Evet, afiyet olsun anneciğim.
Arda.
Rica ederim kızım.